Sadece yazı yazarak günde 227 TL kazanmak ister miydin? Eğer nasıl yapacağını merak ediyorsan hadi gel hemen videomuza başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kofi yani Mustafa. Bugün öğrencilerin çok hoşuna gidecek bir video ile karşınızdayım. Dostlarım, bugün evde oturduğunuz yerde sadece yazıyı yazarak günde 227 TL gibi bir miktar, ortalama söylüyorum, nasıl kazanılır bunlardan bahsedeceğim. Biliyorum şu anda heyecanlanmış olabilirsin. Ben de çok heyecanlıyım. Fakat videomuza geçmeden önce 2 saniyeni ayırıp aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutma. İstersen hiç uzatmadan direkt videomuza geçelim. Şimdi dostlarım, ben size Amazon.com üzerinden örnek bir üründen göstereceğim ki daha iyi anlayın. Dostlarım, internet üzerinden alışveriş yapmak istediğimizde genellikle ürüne gireriz. Eğer ürün hakkında detaylı bir bilgi almak istiyorsak, ki bunu %80'imiz yapıyordur, geliriz burada ürünün hakkında kısmına, yani açıklama kısmına, detaylarına böyle bir göz gezdiririz, öyle değil mi? İşte ürünün ne özelliği varmış, bilmediğimiz şeyler var mı falan filan diye buraya göz gezdiririz. İşte dostlarım, aslında bugün sizlerin para kazanacağı kısım burası. Şimdi diyorsun ki nasıl yani, biz ürün falan mı satacağız? Hayır dostlarım, kesinlikle siz bugün e-ticaret yapmayacaksınız ama sadece yazı yazarak para kazanacaksınız. Peki ya nasıl? Bunun için de dostlarım Fiverr'dan örnek göstereceğim. Fiverr'da bir freelance platformu. Şimdi ben freelance platformu nedir bilmiyorum diyorsan hemen sana kısaca bir anlatıyorum. Dostum, diyelim ki sen logo yapmayı biliyorsun, öyle değil mi? O zaman geliyorsun böyle freelance platformlarına. Burada diyorsun ki arkadaşlar ben logo yapabilirim. Yani sizlerin markasına göre logo tasarlayabilirim ama bunun karşılığında da sizlerden 50 dolar alırım diyorsunuz. Yani yeteneklerinizi burada paraya dönüştürebiliyorsunuz. Eğer dijital dünyada kendinizi geliştirmemişseniz, herhangi bir yeteneğiniz yoksa ne yapacaksınız? Dostlarım işte burası çok önemli. Burada devreye biz giriyoruz. Bugün size aslında göstereceğimiz konu da ahanda bu. Şöyle Türkçe yapalım dostlarım. Bu kategori sayesinde eğer bir yeteneğiniz yoksa bile para kazanabilirsiniz. Sadece dostlarım para kazanmak için yazı yazmanız yeterli. Bir de böyle birazcık yazacağınız yazının üstüne düşünmeniz yeterli. Hiç aklın karışmasın, sana örneklerini anlatacağım. Öncelikle bu kategoriye nasıl gelirsin bunu göstermek istiyorum. Bakın hemen burada yazı ve çeviri kısmı var. Hemen faremi oraya getiriyorum. Bakın dostlarım, burada ürün açıklaması kısmına ulaşabiliyorsunuz. Buradaki insanlar ne yapıyor hemen size anlatayım. Az önce dostlarım Amazon'da gösterdim ya, dilim dolaştı. Görmezden geliyoruz. Az önce dostlarım size burada gösterdim ya ürün açıklaması var diye. İşte dostlarım bakın Buradaki tüm insanlar bu ürünün açıklamasını yazmak için para kazanıyor. Yani diyor ki bu satıcılara ben sizin girdiğiniz ürünlerin açıklamasını yazarım diyor. Bakalım bunun için ne kadar alıyorlar. Mesela birisi demiş ki dostlarım satışlarınızı hızlandıracak ürün açıklamaları yazarım. Ve demiş bunun için de sadece senden 14 euro alırım demiş ve 14 euroya 1000 kişi satın almış. Burada arkadaşlar 1000 yazdığına bakmayın. Ürünün detaylarına girdiğimizde hemen şöyle bakalım 1000'den fazla olduğunu görüyoruz. Hatta 2000 kişi falan satın almış. Günümüzde dostlarım 14 euroda ne kadar yapıyor hemen bakalım. Günümüzde dostlarım 14 euro 227 TL yapıyor. Bence Türkiye'de yaşıyorsanız gerçekten çok güzel bir miktar. Hemen aşağıya iniyoruz bakalım kimler daha neler yapmış. Bakın burada ilginç bir başlık gördüm. Ben deli gibi dönüşen ürün açıklamalarını yazacağım demiş. Dostlarım burada aslında birazcık Google Translate'in hatası var. Burada büyük ihtimalle bu abimiz demek istedi ki ben size deli gibi geri dönüşü olacak ürün açıklamaları yazarım dedi. Gayet güzel bir strateji. Çünkü burada ne yapmış? Satıcıyı etkilemeye çalışmış dostlarım. Yani tabiri caizse müşteri çekmeye çalışmış ki gayet de başarılı olmuş. Zaten işinde de başarılı olduğunu Fiverr buraya yazmış. En çok oy alan satıcı diye. Şimdi dostlarım biz bunlarla kalmadık. Sizler için buradaki satıcılardan bir tanesine, nerede o abimiz? İşte bu. Ulaştık ve bu işin ona ne kadar kazancı olduğunu sorduk. Hani siparişler böyle çok 5-6 ayda bir mi geliyor yoksa nasıl geliyor diye ulaştık ve sorduk. Zaten şu anda da maili ekranda görüyor olmanız lazım. Dostlarım neredeyse her gün, bak çok ciddi söylüyorum, her gün sipariş aldığını fakat her gün bu işi yapmadığını kendisi bizlere iletti. Böyle bakın ilanına da dostlarım zaten daha önceki yazdığı şeyleri yazmış. Aslında dostlarım buradaki abilerimizin falan tek yaptığı şey ne biliyor musunuz? Böyle Amazon'a falan satıcılar ürün yüklüyor ya, zaten açıkladım ama anlamayan olmuş olabilir. Örnek veriyorum. Satıcı geldi böyle bir termos yükledi. Siz bakacaksınız dostlarım, zaten satıcı size gerekli bilgileri iletecek. Siz sadece o bilgileri derleyip toplayıp bu şekilde maddeler halinde yazacaksınız. Diyelim bu termos çelik ya da plastik. Çelikse buraya çelik yazacaksınız. Eğer plastikse de buraya plastik yazacaksınız. Düzenleyeceksiniz. Tabi bir süreden sonra ben kendimi geliştiririm artık SEO ayarlarını da yaparım diyorsanız onun da eğitimlerini Google'dan ücretsiz bir şekilde edinebilirsiniz. Bakın dostlarım biz örnek olarak ulaştığımız insanlarla görüştüğümüze göre günlük siz de sipariş alsanız bakın ve siz de bu işi 14 euroya yaptığınızı varsayarsak gerçekten güzel miktarlarda paralar kazanırsınız. Ha tabii ki dostlarım başlangıç için 14 euro fazla mı olur ya da olmaz mı? Orası size kalmış ama benim sizlere önerim, ben de eskiden freelance sitelerinde bir sürü ilan açtım ve bir sürü satışlar yaptım. Sizlere dostlarım en büyük tavsiyem bu işe ilk başlarken Daha düşük fiyatlarda ve satıcılara daha mantıklı tekliflerle yaklaşmanızı öneriyorum. Çünkü eğer dostlarım siz gelip bu adamla aynı fiyatı yaparsanız, tabii ki örnek veriyorum ben şu anda, ve atıyorum bu adamın yanında sizin ilanınız olursa, hiç satış yapmamış bir ilan, adam der ki bu adam daha önceden tercih edilmiş ve güzel oy almış, fiyatları da aynı, ben o zaman bunu tercih etmek yerine, yani sizi tercih etmek yerine bunu edeyim der ve siz de üzülürsünüz dostlarım. O yüzden satıcıyı böyle biraz daha ilgisini çekmeniz lazım. Daha böyle mantıklı düşük tekliflerle yaklaşmanız lazım ki başlangıçta. Daha sonrasında güncelleyin dostlarım. Bakın mesela kim bilir belki de bu freelance çalışan ilk başlarda fiyatı çok düşüktü, sonralardan güncelledi. Yani bunu bilemeyiz. Belki de dostlarım bundan birkaç ay sonra bu satıcı da aynı şekilde fiyatlarını güncelleyecek. Yani ben genel olarak böyle bir iş modeli olduğunu, sadece aslında buradaki ürünün açıklamalarını yazarak, yani sadece yazı yazarak para kazanabileceğinizin farkında olmanızı istediğim için bu videoyu çektim. Eğer tabii ki bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki dostlar böyle videoları da kaçırmayın. Eğer buraya kadar da izlemişseniz yorumlar kısmına hamburger emojinizi bekliyorum. Buraya kadar izleyip izlemediğinizi anlamış olacağız. Eğer farklı bir konuda aklınıza bir şey takılırsa yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.